Elektrik faturalarına tepki gösteren ünlüler arasına Fatih Altaylı da katıldı. Daha önce Gülse Birsel ve Seray Sever bir paylaşım yapmıştı. Fatih Altaylı diyor ki son gelen elektrik faturasından sonra artık ampulleri tek tek yakıyoruz, sadece kitabın üzerine gelecek şekilde. Fatih Altaylı'nın paylaşımının altına bir kişi inanmayın buna, elektrik faturasını görmüyordur bile, otomatik ödemeye bağlıdır bunun faturası, siz bunu okurken o pahalı viskisi ya da antika şarabını yudumluyordur şeklinde bir yorum yaptı. Fatih Altaylı bu yoruma çıldırdı. Açıkçası Fatih Altaylı'nın bu yazılarını okuyunca rahmetli Levent Kırca aklıma geliyor. Fatih Altaylı bir zamanlar toz kondurmuyordu. Şimdi eleştirenler kervanına katıldı. Bu açıklamalarından sonra, bu yazılarından sonra Fatih Altaylı istese de artık sarayın yanına yöresine yanaşamaz. Peki Fatih Altaylı ne diyor? Diyor ki sevgili okurlar, okurlar diyor, kusura bakmayın kullanacağım tabir için ama işte böyle bir öküz grubuyla uğraşıyoruz diyor. Yıllardır söyler dururum, ben içki, viski sevmem. Ne pahalısı ne ucuzunu anlamam viskiden, tadını da sevmem. Antika şarap dediği neyse onu da hiç almadım bu görgüsüzün diyor. Eski bir Yunan batağından çıkarılmış şarabı mı kastediyor acaba bilmiyorum. Muhtemelen yıllanmış şaraptan söz ediyor ama ben bunu da içmiyorum diyor. Bak Troll Efendi ve benzerleri. Evet, her medeni insan gibi elektrik faturalarım otomatik ödeniyor. Fatih Altaylı devam ediyor yazısında. Ama her faturayı alır bakarım. Elektrik, su, doğalgaz, telefon ne kadar gelmiş? Çünkü biz parayı çalışarak kazanıyoruz. Her kuruşumuzun emek karşılığı var. Zaman zaman arkadaşlarımızla iki kadeh içki de içeriz. Sizin troll maaşınız bizim o içkileri ödediğimiz fahiş vergilerden geliyor. Biliniz ki sizin hangi parayla alındığı belirsiz Audi'lerin arka koltuğunda yüz dolarlık pudra çeken haramzadelerden değiliz. Siz o elektrik faturasını yollayanlardan yanasınız. Biz ödeyenlerden yana, aramızdaki fark bu. Fatih Altaylı'nın bu sert yazısı Habertürk'te yayınlandı. Bilmiyorum akşama sansürlenir mi, kaldırılır mı? Daha önce Habertürk'ün internet sitesinde bu tarz eleştiri yazıları yayınlanmış. Sonra on saat, on üç saat sonra bir bakmıştık puf uçmuş. Bu yazı da belki uçabilir.